CinemaCon'da yayınlanan yeni fragmanlar ve açıklamaların ardından insanların MCU'da en çok nefret ettiği sahneler için bir anket yapıldı. Marvel'ın özellikle son zamanlarda yayınlanan filmlerinde ve dizilerinde gördüğümüz izleyicinin en çok nefret ettiği 10 sahne. Ama ben bu video içerisinde izleyecek olduğumuz 10 sahne üzerine biraz daha fazlasını ekleyeceğim. Çünkü ortalama olarak en çok oy alanlardan ziyade neden özellikle son film ve dizilerde bu nefret edilen sahnelerin ortaya çıktığı bence çok önemli. Yani en azından MCU'nun puanları ve izlenmesinin neden bu kadar düştüğünü anlamak için önemli. Tabii bu videoya 2000 like geldiğinde en sevilmeyen Marvel filmlerindeki en efsane sahneleri derlediğim bir videoda hazırlayacağım. Ancak bu videoya başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Somehow crossed through a tear in space-time. You are now in a reality parallel to your own, which is, of course.
10 numara Iron Man 3 Mandarin sahnesi.
Hey!
Bloody hell, bloody hell.
Don't move.
I'm not moving.
Iron Man serisinin her filmine bayılıyorum. Hatta 3. filmin eşsiz uçak kurtarma sahnesi bence MCU'nun en mükemmel 10 sahnesi arasına girer. Ancak izleyici gözünde Iron Man serisinin her filminde referans verilen 10 halkanın sıradan bir dublöre bağlanması çok ciddi bir hayal kırıklığı yarattı. Iron Man'in en amansız düşmanı olması gereken 10 halka sadece onun kopyaları, yani özentisi olan bir terör örgütünden başka bir şey değildi. Özellikle filmin fragmanlarında Mandarin'i gördükten sonra insanlar bu Trevor dediğimiz karakteri gerçekten de Mandarin sanmışlardı. Adamın her parmağında yüzük olunca çizgi romanlardaki gibi özel güçlere sahip olacağını ve Iron Man'le dövüşeceğini düşünmüşlerdi. Yani o dönem şartlarında fragmanı izlediğinizi ve filme gittikten sonra filmin yüzüklerle ya da Mandarin'le alakasız olduğunu öğrendiğinizi düşünün. Tabii sonradan gelecek olan filmlerde bu Mandarin olayını toparlamaya çalıştılar ama o dönem şartlarında MCU izleyicilere çok büyük bir fake atmıştı. 9 numara Steve Rogers ve Sharon sahnesi. Captain America Civil War filminde Peggy Carter'ın ölümü üzerine Sharon'ı birkaç defa görmüştük. Biliyorsunuz ki bu sahnede Sharon, Steve ve ekibine ekipmanlarını getirdiği sahne içerisinde ciddi bir suç işlemişti ve sahnenin devamında Steve Rogers'la öpüştü. Sonuçta Sharon kendi öz teyzesinin eski erkek arkadaşıyla öpüşüyor ve bu izleyici gözünde pek de iyi bir şey sayılmaz. Her şeyin sonucunda Steve tekrardan geçmişe döndü ve yine Peggy ile birlikte oldu. Sharon'a gelirsek muhtemelen kendisi Kaptan Amerika'dan nefret ediyor. Hatta en son gelen dizide kendi ekibini kurmuş ve yasa dışı silah faaliyetleri yürütüyordu. Her şeyin sonucunda Steve kendi hayatını kurarken arkasında duygularıyla oynanmış bir kız bırakınca dolayısıyla bu sahnede en nefret edilen MCU sahneleri listesine girmiş oldu. 8 numara Avengers Infinity War Star-Lord sahnesi.
Avengers Infinity War filmi ilk vizyona girdiğinde filmi Türkiye'de ben izledikten sonra salondan çıkan herkesin Star-Lord'a küfrettiğini görmüştüm. Çünkü Star-Lord bir anda öfkelenip Thanos'un suratına değil de Mantis'in ellerine vurması yüzünden her şeyi mahvetti. Tabii her sahnede olduğu gibi bu sahnede de işin gerçeğini sonradan öğrenmiştik. Filmin devamında Doctor Strange her şeyin böyle olması gerektiğini düşündüğü için Star-Lord'a karışmadı. Yani Star-Lord vurmasaydı da Thanos bir şekilde kazanacak ve belki de kazandığında Tony Stark'ı da öldürecekti. Ama yine de çok gıcık ve cringe bir sahne olduğunu kabullenmek lazım. İşte bu sahne yüzünden Star-Lord sonraki filmlerde ne yaparsa yapsın kendini asla izleyiciye tekrardan sevdiremedi. 7 numara Nick Fury'nin gözünün çıktığı sahne.
Call, huh, Goosey? Huh? <laughs> Those bad guys still in there somewhere. Oh, mother!
Captain America The Winter Soldier filminde Nick Fury'nin geldiği inanılmaz bir sahne vardı. Tabii o dönemler Nick Fury gerçekten Nick Fury'ydi. Yani The Marvels filmindeki gibi topitop bir karakter değildi. Nick Fury'nin bir ağırlığı ve karizması vardı. Nick Fury en son birine güvendiğinde gözünü kaybettiğini söylemişti. Tabii bunu söylerken de sanki gerçekten güvendiği bir insan yüzünden ihanete uğramış ve gözünü kaybetmiş gibi açıklamıştı. Burada en çok nefret edilen sahne ise Nick Fury'nin gözünü sadece uzaylı bir kedinin tırmalaması oldu. Meğerse Nick Fury'nin gözü bu kedinin pençesi yüzünden enfeksiyon kapıyor ve kör oluyormuş. Olayı herhangi bir Skrull'a bağlamış olsalardı bence çok daha anlamlı olabilirdi. Ama Marvel izleyiciyle alay ettiği son filmlerinde maalesef ki böyle bir karar aldı. 6 numara Endgame kadın gücü sahnesi.
Don't worry. She's got help.
Valla bunu ben listeye ekleseydim linç yerdim ama dediğim gibi liste bu şekilde olunca eklemek zorunda kaldım. Bana kalsa listeye The Marvels filmindeki başka bir sahneyi eklerdim. The Marvels filminde Nick Fury ve Monica'nın hadi sen siyahi bir kızsın uç ve kurtar sahnesini koyarak ırkçı babası olan Marvel'ı dibine kadar eleştirirdim. Ama burada işin daha da komik olan tarafı The Marvels'ın yönetmeni bile Endgame'deki bu kadın gücü sahnesini eleştirip çok sinirlendiğini söylemiş. Şimdi bu sahnenin komik ve cringe olduğunu anlamak için ufak bir değişim yapalım. Aynı sahneyi erkek kahramanlar bir araya gelip çekseydi çok komik olurdu, öyle değil mi? Yani özellikle erkek kahramanların bir araya gelip şöyle bir sahne çektiklerini düşünün. Marvel'daki kadın karakter sayısı azımsanmayacak kadar çok. Hatta yeni gelecek olan filmlerde yer alabilecek erkek kahraman kalmadı. Neredeyse yeni Avengers ekibinin %90 ya da 95'i kadın olacak. İşte bu yüzden sahne çok komik ve bir o kadar da cringe geliyor. Yani The Marvels'ı çeken lavuk bile aynı fikirdeyse gerisini siz düşünün. 5 numara WandaVision Ralph Bohner sahnesi.
I'm not.
X-Men serisinde Quicksilver'ı canlandıran Evan Peters abimizin MCU'da yer aldığı bir sahne görmüştük. Ulan sonunda X-Men serisiyle MCU'yu bağlayacaklar diye sevinirken Marvel yine izleyiciyle dalga geçti. Sırf izlenmeleri arttırmak uğruna Ralph Bohner diye bir lavuğu getirerek onu Quicksilver gibi tanıtmışlardı. Tabii sonra dizinin silinen sahneleri ortaya çıkınca aslında Ralph Bohner dediğimiz lavuğun dışarıdan Hex'e giren bir kaçak olduğunu görmüştük. Marvel'ın WandaVision döneminde böyle bir lavukluk yapması izleyicileri en çok sinir eden olayların başında geliyor. 4 numara Wanda'nın acımasız bir şeytana dönüşmesi. WandaVision dizisinde Wanda kendi mutluluğu için başka insanlara zarar veren ama bundan utanç duyan bir karakterdi. Yaptığı şeyin yanlış olduğunu fark ettiğinde her şeyi düzeltti ve özür diledi. Doctor Strange'in ikinci filminde normalde senaryo bu şekilde işlenmeyecekti. Nightmare isimli bir kötüye karşı Scarlet Witch ve Doctor Strange savaşacaklardı. Ancak MCU'nun son kararıyla birlikte Scarlet Witch daha da acımasız bir lavuğa dönüşerek, daha da acımasız bir karaktere dönüşerek iyice rezil edildi. Scarlet Witch'i sevin ya da sevmeyin fark etmez, karakteri herkesin gözünde acımasız bir caniye çevirmek kadar aptalca bir şey olamaz. Sonuçta film içerisinde bir çocuğu öldürmeye çalıştı, hatta birçok çocuğun ailesini öldürdü. Yani bu saatten sonra Scarlet Witch anti kahraman bile değil, gerçek anlamda bir villain oldu. MCU'nun gelmiş geçmiş en acımasız ve en kötü karakterine dönüştü. Galactus, Thanos, Loki yani diğer karakterler bile bu kadar kötü değildi. Şimdiye kadar kötülük yapanların hepsinin iyi bir sebebi varken Scarlet Witch sadece kendi mutluluğunu düşünen bencil bir yaratık olarak gösterildi. İşte bu yüzden MCU'nun en acımasız ve en büyük kötüsüne dönüştü. Dolayısıyla insanların en nefret ettiği sahne filmin başında Wanda'nın şeytanlığını gördüğü kısımlardı. 3 numara Thor Love and Thunder Axel'ın yüzü sahnesi.
Close your eyes.
Thor Love and Thunder filminde çok fazla cringe sahne var ama bunlar arasında en kötüsü kesinlikle Axel'ın yüzünü gösterdiği absürt sahne olabilir. Normalde bu çocuğun bir bütün olarak Thor'a gözükmesi ve onu da bir bütün olarak kendi arkadaşlarına göstermesi gerekirdi. Evet, Thor'u kendi arkadaşlarına bir bütün olarak gösterdi ancak filmin bu sahnesinde Axel'ın sadece yüzünü göstermeleri oldukça cringe geldi. Yani gerçekten bunun yerine çok çirkin bir ifadeyle Heimdall'ın kızanını bizlere gösterdiler. 2022 yılında gelen bir MCU filminde böyle bir sahne görmek insanları fazlasıyla sinir etti. 2 numara She-Hulk Twerk sahnesi.
He almost tasted that. Num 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 Them eat it up. Four play, okay, 3, 2, 1. You know I'm the hottest.
She-Hulk'ın twerk yaptığı sahne bizler tarafından eleştirilmiş ve cringe bulunmuştu. Karakterle haftalar boyunca Twitter'da alay etmeleri bir kenara dursun, hala dalga geçiyorlar. Dizinin her bölümü için milyonlarca dolar para harcayıp karakteri berbat bir CGI ile göstermeleri ve bir de üzerine çok masraflısın, insan şekline dönüş demeleri de bence listeye girebilirdi. Yani ben bu listeye ilaveten Kevin'i gösterip MCU'yu katlettikleri sahneyi de eklemek isterdim. Hatta Kevin'in her şeyi düzeltip bir anda hikayeyi sonlandırması da bence en nefret edilen MCU sahnelerine girmeliydi. Farkındaysanız bu listede genelde Twitter'da gündem olan sahneleri söylemişler. Yani bence bu listeye oy veren insanlar genel kitle, gerçek MCU izleyicisi değil. Ama listenin birinci sırasında gerçekten hak eden bir sahneden bahsedeceğim. 1 numara Secret Invasion dizisinde Rhodey'nin Skrull çıkması. Civil War filmindeki kazadan itibaren Rhodey'nin aslında bir Skrull olması izleyici gözündeki en kötü sahnelerden biriydi. Secret Invasion dizisinin finalinde gördüğümüz bu sahneden sonra herkes sinir oldu. Yani şöyle düşünün, Infinity War'dan tutun da Endgame'e kadar her zaman aralarında bir Skrull varmış. Dizinin yönetmeni Rhodey'nin iç savaşta yaralanıp hastaneye kaldırıldıktan sonra bir Skrull'la yer değiştirdiğini onaylamıştı. Sonuç olarak Rhodey'i de bir şekilde harcayıp Tony Stark'ın ölümünden habersiz şekilde saklamışlar. İşin daha da korkunç olan tarafı bir nükleer tesiste radyasyondan ölme ihtimaline karşı Skrull'lar tarafından saklanıyordu. Teknik olarak Rhodey'nin kanser olması da kuvvetle muhtemeldir. Ben bütün bu sahnelerin yanında Gravik ve Gaia Savaşı'nda listeye eklemek isterdim. Aslında bu listeye eklenecek çok daha fazla nefret sahnesi olması lazım. İşte bu yüzden sizler videonun yorumlarına en çok nefret ettiğiniz MCU sahnelerini yazabilirsiniz. Ama insanların en çok aklında kalanlar bunlarmış ve dediğim gibi genelde Twitter'da falan gündem olan konular üzerinden tercih yapmışlar. Videonun başında söylediğim gibi bu videoya 2000 like geldiğinde en sevilmeyen Marvel filmlerindeki en efsane sahneleri derlediğim bir video hazırlayacağım dostlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.